Değerli katılımcılar, bugün yine gerçekte bizim için mutlu bir günümüzdür. Mutluluğumuzun nedeni de sizlersiniz. Bir ilde bu kadar iş adamı, bu kadar gerçekten meslektaşını seven, meslektaşını destekleyen, arkasında duran bir kitle var. Mutluluğumuz budur, gücümüz de budur. Allah'ın izni kuvvetiyle bu ilin geleceği güzel günler olacak. Güzel olacak. Yine nedeni sizlersiniz. Bu renklerdir, bu genç girişimcilerdir, bu iş insanlarıdır, bu yatırımı olan, Van'da ticaret yapan, Gerçekten bugün buradasınız. Bizim için çok kıymetli bir, değerli büyüğümüz vardı. Mevlüt abi bizim için aile dostumuzdu, abimizdi. Bu sektörün öncülüğüydü. Mevlüt abiye Yüce Rabbim'den tekrar rahmet diliyorum. Kendisine işte layık, kendisine yakışan evlatlar yetişmiş. Bugün ondan sonra bu eseri tekrar memleketine, iline, toprağına tekrar kazandırdılar. Böyle bir eser bu güzel caddemize kazandırdılar. Bu sektörde yine sizlerle beraber hizmet sunacaklar, hizmet edecekler. Sizlerle beraber çalışacaklar, sizlerle ortak olacaklar. Size güzel hizmetler sunacaklar. <clears throat> Bizler de onun için buradayız. Ben aileyi, kardeşleri, birlik ve beraberlikleri kim olan, katkı sunan herkese, burada çalışan, emek veren herkese teşekkür ediyorum. Hepinize tekrar bu güzel katılımınızdan dolayı, bu güzel güler yüzünüzden dolayı aile adına hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygı ve hürmetlerimi sunuyorum efendim.
Ya Rabbi dualarımızı geri çevirme. Ya Rabbi bu mekanda hayırlı işler nasip eyle. Senin rızanı kazanacak her türlü işleri nasip eyle. Bu mekanda helal kazanç elde etmeyi nasip eyle. Kem gözlerden, gıybetten, kötülükten, her türlü kötülükten sen muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Lillahi Teala'l Fatihate ma'as salavat.
Saygıdeğer misafirler,
Bir saniye Metin Bey de bir şey.
değerli meslektaşlarımız, burada olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Her zaman bizde yeri olan, çok sevdiğimiz, ailece saygı duyduğumuz Zahir Başkan'ı açılışımıza davet ettik. Sağ olsun bizi kırmayarak davetimize icabet etti. Açılış için kendisine kurdeleyi makası teslim ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Buyurun hep birlikte. Gelin babam, gelin. Şey gel, diğer kardeşlerimiz burada. Gelin. Gelin varsa çocuğu da alalım. Gel böyle, gel amcanın yanına. Gel. Gel bu araya gir, gel, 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 gel. Oo, gelin torunları. Mevlüt amcanın torunları yerim bunları. El birliğiyle tutun, biz de keseceğiz. Ya Allah, gel baba. Gel. İnşallah hayırlı ve uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun. Al bir de sana.
Allah hayırlı uğurlu olsun.
Metin Ulak, Ulak Otomotiv Yönetim Kurulu Başkanıyım. Otomotiv sektöründe baba mesleğimiz, 1975'ten beri bu işle uğraşıyoruz. Van'ımıza, tüm İslam alemine, insanlara, hayırlara vesile olmasını niyaz ederim. Hepiniz hoş geldiniz. İkinci el olarak bu sektörde bunu şey yapıyoruz. Ama gelecek yıllarda bir bayilik sistemine geçebiliriz. İlk etapta 10 kişi, ondan sonra sayı artacak. Hedeflerimizdeki ilerideki şeyimiz vizyonumuzu genişletmek, bayilik sistemine geçmek.